Burası.
Vay anam vay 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 vay. Şu evin güzelliğine bak kayınço. Şule Hanım da Şule Hanım'mış ha.
Kadının yanında da böyle abuk subuk konuşmayın işte.
Dur beni de bekle dur.
Buyurun. Kolay gelsin kardeşim. Biz Şule Hanım'la görüşecektik. Geleceğimizden haberi var.
Finans müdürü raporun ayrıntılarını göndersin, cevabımı bildiririm. Yo hayır, Romanya işiyle bizzat ben ilgileneceğim. O yüzden düğünden sonraya bırakalım onu. Tamam. Bir şey olursa yine ararsın.
İş görüşmesi için birileri gelmiş efendim.
Salona al, geliyorum.
Tamam.
Mısır ekmeği. <laughs> Ay tahmin etmiştim. Abla ya, diyetteki insana yapılır mı bu?
Kayınço eve bak.
Siz buyurun oturun. Şule Hanım şimdi gelir.
Şey bacım.
Buyurun.
Affedersin ben bir soru soracağım ya. Siz ne kadar maaş alıyorsunuz sorması ayıp.
Enişte.
Tamam ya şaka yaptık.
Ablam, ben bu mutfakla alakalı işleri hiç beceremiyorum. Ama bunun bütün kabahatlisi sensin biliyorsun.
Aa, o niye?
Hı? İnsan bu kadar marifetli bir ablası olursa bir şey öğrenmesine gerek kalmaz.
E ben gidince ne yapacaksın bakalım?
Aman abla, nereden çıktı şimdi bu gitme işi?
E artık evleniyorsun. Düğünden sonra da burada kalacak değiliz ya. Bakma öyle. Selçuk döndükten sonra yeni bir eve çıkarız. Böyle ev üstünde ev olmaz. Hem Ekrem de rahat edemez. Biliyorsun pek anlaşamıyorlar.
Abla bir daha böyle bir şey duymak istemiyorum. Burası sizin eviniz.
Şule bak, rahmetli kocan da sen de ikiniz de hiç bizi kendinizden ayrı tutmadınız ama artık yeter. Ekrem başka. Hı? Olmaz.
Benim neyim varsa senin. Hem sen benim sadece ablam değilsin ki. Annemsin, canımsın. Bir daha böyle şeyler söyleyip moralimi bozma. Burada kalıyorsunuz. Konu kapanmıştır.
Ne oluyor beyefendi?
Çekil lan çekil, yemin ediyorum sıkarım.
Ne oluyor burada? Beyefendi indirin o silahı.
Nerede lan o patronun? Selçuk Bey çık dışarı!
Beyefendi lütfen sakin olun, indirin o silahı.
Selçuk Bey! Selçuk Bey çık dışarı!
Beyefendi lütfen sakin olun, indirin o silahı.
Selçuk Bey! Çık dışarı diyorum, adamsan çıkarsın!
Ay bu da neyin nesi?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Bir adam kapıya dayanmış Şule Hanım.
Kimmiş peki?
Bilmiyorum ki.
Çekil çekil. Dur Şule. Kim olduğunu bilmeden ne yapıyorsun?
Abla sakin ol, sakin, sakin.
Lütfen geçin şöyle. Uzak durun, uzak durun, SIKARIM. Yaklaşma, geri dur, geri dur.
Ne oluyor burada?
Şule Hanım siz içeri geçin.
Şule gel. Hayır abla, kimsin sen ya? Derdin ne senin?
O Selçuk Bey çıksın dışarı, o zaman görürsünüz benim derdimin ne olduğunu.
Sen kimsin?
Ben sizin şirkette muhasebeciyim. Selçuk Bey iftira atıp kovdurdu beni işten. Mahmut'um ben, Mahmut. Çıksın o dışarı. Onurumla oynadı benim, çıksın.
Selçuk Bey kimseyi durup dururken kovmaz. Bir yanlışını gördü demek ki.
Yusuf oğlum biz karışmayalım lan.
İndir silahını konuşalım.
Şule gel.
Hayır, hayır iftira attı o bana.
Bırak şunu Şule, gel içeri. Çabuk polis çağır.
Sakın! Polis çağırırsanız kadın ölür.
Sakin.
Kimse yaklaşmasın. Uzak durun.
Sakin beyefendi.
Hemen çağırın o Selçuk şerefsizini.
Selçuk burada yok.
Korktu değil mi? Çıkamıyor karşıma.
Ben karısıyım, yemin ederim şehir dışında, ne olur bırak artık kardeşimi.
Yalan söylüyorsunuz. Çabuk çıksın dışarı. Yoksa öldürürüm bu kadını.
Dur be oğlum, nereye gidiyorsun ya?
İşte adam kadını öldürecek.
Ya öldürse öldürsün, bize ne? Allah Allah. Baksana oğlum, adamın elinde silah var. Ben böyle tipleri çok iyi bilirim ha. Kesin birine sıkacak. Hem biz işten sıyrıldık diyelim, sonra şahit yazacaklar bizi. Uğraş dur mahkemeyle. Biz şuradan sıvışıp işimize bakalım hadi.
İşte bir sus ya.
Bak sorunun neyse çözeriz. Paraysa onu da veririm. Ama lütfen çek şu silahı, konuşalım lütfen.
Vereceksiniz zaten. Ama o Selçuk Alçak gelip önce benden özür dileyecek. Yaklaşanı gebertirim.
Eşkıya mısın lan? Eşkıya mısın lan?
Hakkımı yediler.
Mahkemeye git o zaman. Evi basmak ne demek lan?
Şule Hanım iyi misiniz? Hadi kaldırın şunu götürelim hadi.